Değerli izleyenler, İhlas Vakfı'nın Sudan için topladığı yardımlar sahiplerine teslim edildi. Yetimhanede Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan için dua edildi.
وفوز رئيسهم رجب الطيب أردوغان. رجب الطيب أردوغان.
Sudan Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı'na müteşekkir. Yetimler yurdunda hep bir ağızdan dua ediliyor.
وفوزه يا رب العالمين. فوز الرئيس رجب الطيب أردوغان.
İhlas Vakfı'nın kurucusu merhum Enver Ören'in vasiyetiydi. Gücünüz yettiği kadar Afrika ülkelerine yardım ulaştırın demişti Enver Ören. Vakıf bu vasiyet çerçevesinde hizmetlerini sürdürüyor. Karınca kararınca yardım topluyor. Açlıkla boğuşan kıtayı yalnız bırakmıyor. İşte Sudan'ın başkenti Hartum'daki bir yetimhaneye konuk oldu İhlas Vakfı. Türkiye'den hayırseverlerin bağışlarıyla alınan un yardımlarını teslim etti.
اللهم أعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا غافلين.
Kimsesizlerin kimsesi oldu Türkiye. İhlas Vakfı da bu hayra vesile oldu. Sudanlıların yaşadığı mutluluk görülmeye değerdi. Darfurlu çocukların barındığı yetimhanede Türkiye'ye yönelik tarifsiz bir sevgi var.
كل الشعب التركي أن ينظر إلى مجاهدات هذا البطل.
Vakfın Sudan temsilcisi Müştak Saygın ve beraberindekilerle yetimhane öğretmeniyle öğrenciler namaz kıldı. Daha sonra Türk halkı için dua edildi. Duada özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yer verildi.
وفوز رئيسهم رجب الطيب أردوغان. رجب الطيب أردوغان.
Öğrenciler hep bir ağızdan amin dedi.
كان بقيادة اسطنبول، كانت بقيادة الأتراك، كان الإسلام في عهد الدولة العثمانية.
İhlas Vakfı'nın Sudan'a yardımları sürüyor değerli izleyenler. Zira stüdyomuzda çok değerli konuklarım var. O konuklarımla sizleri tanıştırmak istiyorum. Birazdan neler yapıldığını konuşacağız. İhlas Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Mehmet Okyay, efendim hoş geldiniz yayınımıza ve İhlas Vakfı Kurumsal İletişim Müdürü Şaban Çakır Bey, siz de hoş geldiniz ve Halkla İlişkiler Sorumlusu Mustafa Sertel Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi ilk önce değerli Mehmet Bey'le başlamak istiyorum. Hakikaten çok hayırlı yardımlar bunlar. Çok önemli yardımlar. Sudan, biraz o Sudan'daki yardımlardan bahsedelim, sonra soracağım özel sorular var efendim.
Hayır. <clears throat> Efendim, <clears throat> merhum Enver Ören abimiz, vakfımızın kurucusu, vefatından evvel bize Afrika'daki yardıma muhtaç insanlara gücünüz yettiği kadar yardım edin buyurdu. Hükümetimizin de Afrika'ya açılımı sebebiyle son 10 senede Afrika'nın birçok ülkesinde, özellikle Sudan, Somali, Etiyopya'da bu yardımlara başladık.
Evet.
Tabii merhum Enver Ören abimizin bu arzusunu yerine getirmek, onun ruhunu şad edecek en hayırlı bir hizmet olduğuna inandık. <clears throat> Bu sebeple arkadaşlarımız da Kurban Bayramı'nda kurban hizmetleri, Ramazan'da iftar ve gıda yardımları, diğer zamanlarda da su kuyularının açılması, çeşmelerin yapılması ve birçok yerlere mescitlerin yapılması, kültürel eserlerin basılması gibi bu faaliyetlerle Afrika'nın birçok ülkesinde başta Sudan, Somali, Etiyopya, Moritanya ve Uganda'da bu hizmetlerimizi son 10 yıldan beri devam ettiriyoruz.
Evet. Oradaki o sevgi seli de hakikaten çok güzel. Yani o sevgi selini de biraz konuşmak istiyorum. İnsanların sizle olan o kaynaşmaları, oradaki o görüntüler.
Evet.
Birazdan o duaya da geçeceğiz. O dua çok önemliydi.
Evet.
O sevgi selini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim birincisi Afrika'daki insanlar Osmanlı'yı çok seviyorlar. Şu andaki Türkiye'deki insanları Osmanlı'nın torunları olarak biliyorlar.
Evet.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye'nin lideri biliyorlar ve Osmanlı'dan gelen o güzelliklerin başındaki lider olarak görüyorlar.
Evet.
Aynı zamanda One Minute'den sonra ise sanki bütün mazlumların ve İslam alemindeki o sıkıntı çeken insanları kurtaracak bir lider olarak görüyorlar.
Evet. Evet.
Ve her vesileyle Türkiye'den gelen insanların yaptığı yardımlar karşısında hemen bizlere teşekkür ettikten sonra derhal Cumhurbaşkanımızı ismen söyleyerek ona teşekkür ediyorlar, dua ediyorlar ama canı gönülden ellerini açarak kalpten gelen bir dualar oluyor.
Çok belli. Çok belli. Onları da konuşuruz şimdi. Ben tabii Şaban Bey'e de dönmek istiyorum. Şaban Bey hakikaten İhlas Vakfı takdire şayan işler yapıyor. Hakikaten bu noktada bir yardım eli, bu noktada ne yapılması gerekiyorsa yapılıyor. Rahmetli Enver Ören'in de vasiyetini bu noktada yerine getirmiş oluyor İhlas Vakfı. Neler söyleyeceksiniz Sudan'la ilgili görüşlerinizi, oradaki paylaşımlarınızı da alayım lütfen.
Şimdi efendim bu Sudan Yetimler Vakfı, Darfur Yetimler Vakfı, Watch Yetimler Vakfı var orada. Üç tane yetimlere bakan medrese ve vakıf var.
Evet.
İhlas Vakfı senelerden beri buraya yardım götürüyor. Hayırseverlerin yardımlarını götürüyor. Elhamdülillah her gittiğimizde Türkler geldi diye çok seviniyorlar.
Çok belli, çok belli.
Evet. Ve biraz önce Mehmet Bey'in de söylediği gibi önce bizlere İhlas Vakfı'na ve hayırseverlere dua ettikten sonra Cumhurbaşkanımıza öyle bir işten dua ediyorlar ki inanın insanın böyle kalbi yerine çıkası geliyor.
Evet.
O da duanın efendim ben
O sosyal medyada da çok paylaşıldı.
evet.
Arkadaşlarımızdan işte o duayı da şu an ekranlara getiriyorlar zaten.
Evet efendim.
O duayı da bir mealen bir açıklamak lazım tabii.
Evet, evet efendim.
Nasıl bir duaydı o?
Şimdi efendim Darfur Yetimler Medresesi Müderrisi Hafız Zeynel Abidin Hoca.
Evet.
Bunun 10 yaşından büyük 1000 tane, 10 yaşından küçük de 500 tane talebesi var. Bu talebelerle birlikte bir namaz kıldık. Namazdan sonra hep birazdan cehri olarak Yasin-i Şerif okundu. Yani 1000 tane Yasin-i Şerif okundu. Bunlar okunduktan sonra hoca açtı, Zeynelabidin Hoca ellerini. Ya Rabbi, Allah'ım onların liderlerini koru. Recep Tayyip Erdoğan'ı koru. Recep Tayyip Erdoğan'ın ömrünü uzat. Recep Tayyip Erdoğan'a güç kuvvet ver. Recep Erdoğan'a güç kuvvet ver. Allah'ım batıya karşı Erdoğan'a yardım et. Allah'ım onu kötülüklerden muhafaza et. Allah'ım ona kötülük gelmesine izin verme. Allah'ım ona zaferi nasip et. Allah'ım ona katından zafer gönder. Allah'ım dualarımızı kabul et. Allah'ım ona zafer ver. Allah'ım Recep Tayyip Erdoğan'ı koru. Sen bilirsin, sen her şeye kadirsin, sen muktedirsin. Allah'ım Recep Tayyip Erdoğan'ı koru diye içten dualar yaparak bütün o yetimler amin amin diye, evet bu şekilde çok müthiş bir atmosferdi.
Ya evet. İşte tam da o görüntüler de şu an ekranda hakikaten yani müthiş, müthiş bir atmosfer.
Tabii bu hem oradaki yetimler medresesinde ve diğer medreselerde aynı şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorlar. Kendi liderleri gibi görüyorlar. Aynı zamanda efendim İslam aleminde lideri olarak görüyorlar.
Evet. Tabii geleceğiz.
İnşallah.
Şimdi Mustafa Sertel Bey'e de dönmek istiyorum. Halkla İlişkiler Müdürüsünüz. Bu noktada gözlemleriniz olmuştur. Bir iki cümleyle Sudan gözlemlerinizi bize aktarın. Sonra Mehmet Bey'e döneceğim ben.
Tabii efendim. Efendim burada çok sıcak bir memleket. Sıcaktan dolayı bitki örtüsü çok zayıf. Birincisi açlık ama esas olarak bütün hepsinin kaynağı su olduğu için biz uzun yıllardır Mütevelli Heyeti Başkanı Mehmet Okyay Bey'in teşvikleriyle, efendim yardımlarıyla, gayretleriyle orada çok miktarda su kuyusu açtık. Efendim bu senede orada bir yardımsever arkadaşımızın cami, su kuyuları ve gıda yardımlarıyla ilgili gitmiştik. Bu yardımları oralara ulaştırdık.
Maşallah.
Su kuyularını açtık. O diğer hepsinin o heyecanı, yani bayram değil, o kadar heyecanlılar ki, çünkü onlar için her şey hayat.
Gözlerinden okunuyor tabii.
Fakat bütün bu olumsuz şartlara rağmen bu Yetimler Vakfı dediğimizde efendim bu 1500 kişi, çok yetim var orada. Orada yaş ortalaması 40-45 yaş. Bu sıcak ve iklimsel şartlardan dolayı bu insanlar çocuklarına bakamıyor, anne babalar çabuk ölüyor. Kalanları sokakta kalmasın diye bu yetimhanelerde 24 saat Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Efendim burada öncelik biz tabi su kuyularına, bu medreselere tamiri, tenzinatı biraz daha iyileştirmesine devam ediyoruz. İnşallah efendim arkadaşlarımızın gayreti, organizasyonuyla tamamlayacağız efendim.
Tabii. İnşallah. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a edilen o duayı dinledik. Dinlemişken de şunu hatırlatmakta fayda var değerli izleyenlerimize, kıymetli izleyenlerimize. Bugün saat 20'de de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan TGRT Haber, TGRT Euro, TGRT FM ve TGRT Belgesel'de ortak bir yayınla tüm Türkiye'ye seslenecek. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Cumhurbaşkanı TGRT'de hashtaginde de mesajlarınızı yazabilirsiniz. Değerli izleyenler, önemli bir akşam olacak. Evet. Önemli bir akşamda da İhlas Vakfı'yla da bugünü konuşuyoruz. Çok önemli. Tabii yeni hedefler, yeni stratejiler Mehmet Bey, değerli başkanım, bunu da konuşmak istiyoruz. Var mı önümüzdeki hedefler?
Efendim var. Şimdi efendim bizim ve Türkiye'deki vakıfların gerek Afrika gerek Asya ülkelerine yardım yapabilmesi için en büyük imkanı hükümetimiz temin etti. Özellikle son 14 senede vakıfların önünü açtı hükümet. Yani Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız. O Afrika ülkelerine çok ziyaret ettiği için Afrika'daki sadece Müslüman mazlumlar değil, gayrimüslim olan insanların dahi böyle bir kurtarıcı lider olarak gördüklerini orada müşahede ettik. Ve Cumhurbaşkanımızın şahsında Türklere karşı son derece aşırı bir sevgi var. Biz son 10 senede Sudan'ın yanında Somali, Etiyopya yani Habeşistan bizim kültürümüzdeki, Kenya, Moritanya ve Uganda'da hem kurban hizmetleri veriyoruz, hem iftar hem de kuyu. Kuyu niçin? Çünkü su olmadığı zaman özellikle çöl bölgelerde hayat olmuyor. Şimdi efendim burada devletimiz çok isabetli bir politikayla Afrika'ya el attı. Peki daha evvel nasıldı? 1517 yılında Mısır fethedildikten sonra Yavuz Sultan Selim Han orayı Özdemiroğlu Paşa kumandasında fethe görevlendirince Sudan fethedildi 1517'den sonra. Sudan'dan sonra onun oğlu Özdemiroğlu Osman Paşa efendim Habeşistan, Kenya, Uganda ve Somali. Yani bizim Mısır eyaletimizden başka Habeşistan eyaletimiz vardı. Aşağı tarafta Zeyla.
Evet.
Orada gittiğimiz zaman gördük. Medreseler var, kuyular var, camiler var. Hepsi Osmanlı eseri.
Efendim her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili çok daha ayrı bir program yapmak lazım. Tabii ana haber bülteninde böyle kısıtlı oluyor, kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyoruz. İhlas Vakfı hakikaten bu anlamda çok örnek davranışlar içerisinde bulunuyor. Örnek çalışmalar içerisinde bulunuyor. Dilerim ki sadece İhlas Vakfı'nın bu çalışmalarıyla bu işler olmaz. Diğer hayırsever kuruluşlar da bu işleri Afrika'ya olumlu ölçüde el atarlar. Hepinize ayrı ayrı çok Buyurun efendim.
Bir şey ilave etmek istiyorum. Efendim Türkiye'de Cumhurbaşkanımız evet diyor. Afrika'daki o insanların hepsi evet olması için dua ediyor.
Evet.
Vakıf olarak biz de zaten dün Milli İrade Platformu'nda evet için hep dua ettik. İnşallah 16 Nisan akşamı evetin böyle sevincini hep beraber yaşarız.
İnşallah. İnşallah. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Peki efendim.
Programımıza katıldığınız için, yayınımıza katıldığınız için devam edeceğiz efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Türkiye nefesini tuttu, sandığı bekliyor. Cumhurbaşkanı